Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız Kemal ile birlikte.
Şimdi evet arkadaşlar. Bugün
Kemal ben izleyeceğim. Kemal oynayacak.
evet.
Şimdi pizzacıda çalışabiliyorum. Kemal'in adı da Kemal 6171 oynasın.
<laughs>
Kemal çok Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Pizzacıda çalış da çok güzel.
Oğlum bütün pizzacıda çalıştı, ben şey oluyorum, kurye oluyorum.
Evet, kurye oluyor arkadaşlar.
Kurye bir de şey olan pizza paketleyici.
Evet, pizza paketleyici de.
Oha, bir şarkı çalıyor.
Şarkı çalıyordu şimdi.
Şimdi yok.
Evet arkadaşlar.
Yiğit bilgisayarın şeyini oturdu.
Evet, bilgisayara şimdi oturdum. Ben de az sonra gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bir oyuna gideceğim.
He. Aa, kurye. Oğlum çok iyi bir şarkı lan. Evet, kurye oldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evimi göstereceğim size arkadaşlar.
Kemal oyundan çık.
Niye?
Çünkü benimle gideceksin.
Aa, evet doğru arkadaşlar. Yiğit'le beraber de girebiliyoruz ha. Her zaman deniyoruz. 3'e kadar sayıyoruz. İkimiz birlikte giriyoruz, oluyoruz. Siz de öyle arkadaş liste attığınızda.
Evet. Arkadaşlar adımız Baki 6171, Kemal 6171.
Evet, 61 71 var ikimizde de. Bir saniye Yiğit.
Evet Kemal, pizzacı çalışa gir.
Bir saniye. Ben şey alacağım. Şey hani var ya, pizza paketleyici olacağım. Dur.
Tamam.
Dur resim gelsin de.
Geldi mi resim?
Yok. Gelmedi.
Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun.
Evet, onu unuttuk arkadaşlar.
1, 2, 3.
Bir. Bastım bastım.
İnşallah aynı yere geliriz arkadaşlar. Ben de bastım. Bence aynı yere geleceğiz Kemal.
Bence de.
Bence gelmeyeceğiz.
Aynen geleceğiz geleceğiz.
Gelmeyeceğiz.
Bak gelmezsek ben de adam değilim.
Aa, geleceğiz, evet. Geleceğiz. Tamam lan.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri
Aa, belki 61 71.
bakayım ben de Kemal 61 71 çıktı mı?
Bakalım. Evet, ben seni gördüm. Evet, aynı yerdeyiz şu an.
Dur şimdi bakacağım. Evet Kemal buradasın.
Evet.
Hayır Kemal.
He?
Kemal akşamüstü ve
Duble zaman oğlum, daha oyuna yeni girdik.
oyuna katıldık.
Oyuna katıldık. Şey oldu ya, duble.
Ben kuryeyi seçiyorum çünkü pizza paketleyici de adam var.
Ben kurye değil pizza paketleyici yapacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gece akşamüstü Kemal, akşamüstü bizim evdeyiz ha.
Tamam. Ben Arkadaşlar ilk önce ben size evimi göstereyim.
Sonra.
Ondan sonra Yiğit'in evine zaten gideceğiz.
Aa, duble zamanı geliyor.
Oğlum zaten ben de duble zamanı şu an.
Evet arkadaşlar.
Birazcık yakın.
Çok duble zamanı çok hızlı.
Bak. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi C1'e verdim.
Arabaya bindim şu an gidiyorum. Evimi göstereceğim arkadaşlar hemen.
Evet arkadaşlar. O evini göstereceğiz. Zaten akşamüstü benim eve gideceksiniz.
Evet.
Kemal, senin evin B2'de.
Belki mi?
Evet, B2 senin evin.
Teşekkür ederim.
Bakalım benim evim B kaçtadır?
Bakın arkadaşlar, eğer Roblox'a girdiğiniz bana arkadaşlık isteği attığınızda bu şurada şey var.
Benim evim de C3'te.
Ondan sonra şurada da masa var, tost makinesi var, ışığım var, yatağım var.
Evet arkadaşlar, bende de C3 benim evim.
Bakayım onunkine.
Aa Kemal, evindeyim. Merhaba Kemal.
İçinde misin? Yok.
Bak Kemal, merhaba, görüyor musun beni?
He, evet, yanımdasın. Evet, girdik.
Hadi Kemal gör. Bakalım dükkana, mağazaya yeni bir şey geldi mi?
Bakalım. Benim 1 milyarım var arkadaşlar.
Evet Kemal, yeni bir şey gelmedi.
Ya oğlum oyuna iki defa çıktık girdik. Hala yeni bir şey gelmedi.
Evet arkadaşlar.
Bakalım beni kandırdın mı lan?
Yok oğlum, ne kandıracağım seni.
Sakın. Oo!
Arkadaşlar.
Dur. Dur, şuradaki arabayı çalacağım.
Kemal. Ne haber Kemal?
İyi.
Akşamüstü benim izleyin. Kemal'e pizza ısmarlayacağım.
Arkadaşlar bakın, siyah siyah yeşilli bir araba çaldım. Çok güzel.
Kemal düzgün konuş.
Oğlum çaldım.
Çalma denmez. Ana içecek ve Kemal çalışmaya git istersen. Evini bırakmaya kes de çalışmaya git istersen.
Tamam. Tamam, geliyorum, dönüyorum.
Ben şimdi B3'e ve B5'e müşteri getireceğim.
Ben şey pizza şeyiyim ben.
Sen Kemal çalışmayı düşünmüyor musun?
Ha. Oğlum çalışacağım, şu arabayı gizli yere bırakayım, dur. Bıraktım.
Oğlum onu kesin onu alırlar ha.
Oğlum garaja bıraktım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane içecek verdim B5'e. Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Bilgisayarda duyamıyor sesi fazla arkadaşlar. Böyle çünkü uzak.
Evet arkadaşlar. Kemal bir tane.
Neyse ben gidiyorum pizza katlayıcısına.
Evet B5'e bir tane.
Burası pizza. Pizza hiç yok Yiğit.
Pizza, o zaman pizza paketleyiciye geç.
Tamam. Şurada 3 tane şişe var, onu koyarım.
Tamam, 3 tane şişe koy.
Bir tane de pizza var. Pizzalar gelmeye başladı. Bu zam.
Kuryede hiç pizza yok mu?
Ha?
Kuryede hiç pizza yok mu kuryede?
Yok şu an bir tane içecek attım ama girmedi.
Bir tane adam. Tamam Kemal, ben de dükkana.
Aa, koydum bir tane içecek o şeye.
İçecek mi koydum? Sabah oldu. Hala geçmedi.
Oha 34 saniye var ama.
Kemal sen pizza paketleyeceğim. Aha içecek. İçeceği aldım. C2'ye götürüyorum Kemal.
Tamam. Sen getir, pizzalar geliyor.
Tamam ben C2'ye getireceğim. Evet ya yürüyün gidin şuradan. Arkadaşlar Roblox güzel bir oyundur. Bir de şey de güzeldir. Ana düştüm denizde iyi. Ama denizde batmadım.
Ben fazla beceremiyorum bu işi arkadaşlar.
Pizza paketleyicim mi?
Ha fazla.
Arkadaşlar nasılsınız bu arada?
Aa bir tane pizza koydum, yolladım ona. O 106 TL.
Oha! 266 lira.
106 bana niye 106 geldi acaba?
Demek ben daha çok çalıştım.
He çalıştın sen. Bir tek sen şey yaptın ha.
Ne yaptım oğlum?
Hadi git.
Deminden beri pizza falan getirdim
Şu an var ya ben bir tane pizza yolladım oraya. Alırsın herhalde.
Tamam. Ya ben almadım onu.
Oha. Alırsınız ha, yolluyorum pizza. Bir tane yerde var ya. Oğlum 45 tane kutu var burada. Çok az.
45 tane mi? Tamam ben hemen tedarikçiye geliyorum. Ya çok da az değil ama olsun, ben şimdi tedarikçiden alacağım şey. Karşıda görülen hey dost şaha giderim. Araba
Lan oğlum.
arkadaşlar aslında ana battı araba. Ana öldüm.
Yiğit. Tekrar canlandım.
Aha kuryede canlandım, hem de bir sürü pizzalar aldım ha.
Kuryede mi?
Kuryede canlandım.
Oğlum gelsene yanıma.
Sen neredesin?
Şeyim de pizza katlayıcıda.
Oğlum bende bir sürü pizza var.
Oğlum dur. Ben şu an koyuyorum pizzaları.
Tamam bende çok pizza var. Koydum yine.
Dur koydum, koyuyorum şimdi dur.
Ne koyuyorsun?
Pizza.
Tamam koydum. Alayım onu da.
Oğlum çok iyi yapıyorum ben bu pizza katlayıcı.
B4, B2, B1, A3, C1, B2, A2, B4, C2.
Oha. O kadar var mı sende?
Oğlum tabi oğlum ya.
Oğlum gelmiyor ki hiçbir şey pizza mizza. İçecek bile gelmiyor resmen. Oy, gelin de ya içecek mi içecek gel.
B4'e 2 tane pizza var zaten.
Ya arsızlar bazı
Ama arkadaşı var, gördüm, bir tane arkadaşı var.
Abi pizza daha gelmiyor. Bu ne zamanı bitti ya.
Oğlum ama abi bana şey geldi oğlum.
Oo, ama yine iyi geldi ha.
Çoktan geldi gitti.
Ben şurada duruyorum kutu şeyinde.
Ha? Sana pizza getirdim Kemal. Evine.
Bana mı?
He.
Aa, teşekkür ederim.
Hem de iki tane. İçecek. İçecek.
Aa, pizzayla içecek. What the?
What the nedir Kemal? What the, what the, what the, what the? Bir tane.
Oğlum daha hiç pizza gelmiyor. Pizza olduğunda gelirdim ben de bu ne zamanda. Ben gidiyorum bakayım kasiyerde var mı adam?
Eğer kasiyerde yok hiç adam.
Güneşi. Yok mu?
Yok.
Nereden biliyorsun?
Yanında şurada bak kasiyer boş. Kağıt var. Bir tane yanında kağıt var orada bak.
Doğru. Aa, bir tane var. Aa, araba da var ya.
Yok.
Allah'ım ben pizza katlayıcı olacağım. Kurye olacağım. Kasiyer olacağım. Ben bittim abi. Al şunu.
Kemal bak ben müdür olduğum zaman hamal gibi çalışıyorum. Hamal, hamal.
Evet doğru arkadaşlar, yemin ediyor ha.
Kemal de müdür olsa aynısını yapar.
Gerçekten.
Çünkü müdür dediğin öyle olacak.
Yani. Bir ke.
Müdür dediğin yan gelip yatmayacak.
Oha ne ara bitti?
Müdür dediğin düzgün olacak.
Oğlum ne biçim bağırıyorsun lan? Ağlayacağım ben şurada der.
Pizzalardan 3 tane kaldı toplama.
Dur şurada ağlayayım. Dertlerim.
Arkadaşlar evimi 2 katlı yapmak düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Aa, ben şey yapacağım. Evimi azıcık daha büyüteceğim. Sonuna kadar büyütemem ama. 1 milyar.
Arkadaşlar ben de evin üst katını yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi C1 ile C2'ye gidiyoruz. C3 benimki. İlk önce C2'ye verelim pizzasını. Duble pizza arkadaşlar. Yani çok büyük bir pizza. Kemal demin şarkı mı söyledi?
Ha?
Bir tane kız gördüm arkadaşlar. O kadar güzeldi ki yani. Adını da söyleyeyim size. Ben Kaleci. Ben Kaleci diye bir ad.
O da ona da aşık oldu, ondan sonra evlenmeye karar verdi.
Evet arkadaşlar.
Ama Roblox'ta.
Oha bir tane açık kapı buldum ev. Hem de içinde kızlar dolu.
Ben evimi büyüttüm fazla. Işınlanır mıyım? Ha bak.
Bakayım ne kadar büyük.
Fazla yaptım.
Işınlara bak 3700. Bir dakika. Daha yapamıyorum. Yok ışınlanamadım. O da tam dolacak. Bir tane eve girdim hiçbir eşya yok.
Oha, o zaman ben boşuna para harcadım.
Oğlum olsun sonuçta büyüttün. Büyüttü yani yarısını neredeyse harcadı yarısını. Arkadaşlar. Kemal bu akşam bende kalacağız.
Ya şu
Hiç itiraz istemiyorum.
şarkı şey nereden kapatılıyor?
Şarkı mı?
Ha bak. Şuna bak ama.
Şarkı yok. Dükkana yeni bir şey gene gelmedi.
Allah belasını versin.
Arkadaşlar şimdi ben çalışacağım. İki tane içecek var ama kurye yapmayacağım. Aha müdür yok. Ben müdür olmaya gidiyorum.
Lan ben gidiyorum, ben gideceğim.
Ben müdür oldum.
Sen mi?
Evet.
Ne ara oldun ya?
Arkadaşlar müdür oldum. Yes. Gel Kemal sana zam yapayım.
Ya abi sen bana zam yapmazsın.
Odanın önüne gel bakayım. Var müdürlükte. Git bana oy verdin mi?
Yok yok, gidip veriyorum.
Dur gel maaşımı bana vereyim. Hadi verdim maaşımı bana.
Ya 1-5-0 Allah'ını seversen ne biçim para veriyorsun bana?
Oğlum sonra ne yapayım? Oyun veriyor parayı. Ben sadece zamını veriyorum. Para vermiyorum.
Daha vermezsin bana para.
Vereceğim çalış.
Dur.
Şimdi gideyim de onları bir kontrol edeyim. Kemal çalışmaya bir de oy ver bana. 8 tane oyun var.
Oha! O kadar
Bir de ooo ha bunlar çöplük ya.
gidip gidip
Ana örümceğe bak.
oy ver. Oy verdim sana.
Tamam. Ana örümcek.
Gelip bakayım.
Ne bu? Acaba onun hayvanı mı? Gel bakayım Kemal. Kemal çabuk çalış hadi hadi.
Aşçı oldum lan. Tövbe.
Kemal sen aşçılık yapamazsın. Çabuk kasiyerciliğe geç.
Lan!
Ne? Dur şunları da zam Şu aşçıya. Buna vermeyeyim daha kasiyere vereyim şimdi zam. Maaş zamı sana günün işçisi yap.
Beni yaptın mı günün işçisi?
Hayır, başkasını yaptım.
Ya yürü tamam ya. Yürü.
Kemal hep bana yaptın, yapamazsın oğlum ha.
Git tamam ya. Ben gidiyorum kasiyerden.
Geç. Ben de gideyim oturayım. Kim ağlıyor?
<laughs> Ben. Arkadaşlar ben alıyorum.
Arkadaşlar kasiyerimiz var. Hem de güzel bir kasiyerimiz Kemal. Aşçımız var. Pizza paketleyicimiz var.
Ben olmayacağım kasiyer. Gidiyorum ben eve.
Nereye?
Eve.
Kemal bak boşuna zam vermedim sana ha.
O kadar para vermedin bana ya.
Ya oyun veriyorum sonuçta zam zam. Bak zam ne biliyor musun? Maaş alıyorsun ondan sonra zam alıyorsun ha. Gidersen git eve ya, ne yapayım? Tedarikçimiz yok, bakayım ne kadar hamur kaldı.
Daha kasiyer masiyer de olmayacağım seni.
Gel de seni günün işçisi yapayım gel. Gel. Neredesin? Neredesin Kemal?
Aa, burada çaydanlık var. Ama kızlı değil. Prenses çay seti.
Kemal neredesin? Gel odama seni günün işçisi yapacağım gel.
İstemiyorum.
İsteme ne yapayım?
Şurada blok var. Hayır, küçük de var.
İsteyecekler benden zam da zam da veremiyorum ki. Zam verebilsem.
Yeni bir şey.
Dur şimdi. Odamın önüne geç.
Arkadaşlar gidiyorum.
Odamın önüne geç.
Geliyorum. 67 8 6 gram.
Kov kov de kov de. Ben oy başlattım kov de. Bir tane oy başlattım kovulması için. Kovdun mu?
Aha.
Tamam. Ben oy başlattım da.
Gel şimdi benim kapımın önünde misin? Neredesin Kemal? Kemal neredesin?
Geliyorum dur. Dönüyorum şuradan.
Tamam gel benim kapımın önüne. Kapımın önüne geldin mi haber ver. Arkadaşlar şimdi gidip herkesi teşhis edeyim bakayım ne yapıyorlar. Evet arkadaşlar aşçımız yok. O yüzden şimdi ben aşçılık yapacağım.
Evet.
Hemen şunu fırına ver.
Hala günün işçisi o ya.
Kemal dur, onu kovmak için oy başlattım dur. Hatta kovuldu bekle. Neredesin? Ha, kovulmadı herhalde ya 676. Kemal senin yani maaş daha iyi gün işçisinden. Lala aa, yanıyor burası, yanıyor yanıyor.
Dur geliyorum.
Sen müdür kapısının önünde dur.
Dur geldim ama ben. Ben aldım. Tamam daha sıkma yeter.
Unutulacak. Kemal şimdi hemen aşçılık yapabilir miyim? Gel şimdi gel abiye sana aşçılığı öğreteyim.
Dur şunu sıkayım.
Gel yanıma. La sıkma, yangın başlamadı, sıkma.
Ama bende kaldı. Sen?
2 2 2 273.
2, 4, 1.
Tamam. Gel Kemal.
Dur geliyorum.
Gel sana öğreteyim aşçılığı gel. La gel yanıma da.
Tamam. Oğlum seni zaten buradayım.
La haberiye gel haberiye. Bak gel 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 gel. Hamuru hable alıyorsun, koyuyorsun. Bu ne?
Şey.
Soslu peynirle. Ha bundan. Bu, bak peynir, sucuk, kaşar. Yani neyse Bunun adını bilmiyorum. Bunu tutuyorsun, fırına veriyorsun. Dur şimdi sucukluyu öğreteceğim. Hamuru alıyorsun. Bundan, bundan, bundan. Bundan bak şundan hiç kullanmayacaksın. Sadece şunlarla kullanacaksın. Bundan peynir bu. Anladın mı? Yapma sen aşçılık, tamam. Ben aşçı buldum kendime. Oha 1190 oldu. Kemal müdür kapısının önüne gel.
Ben gidiyorum eve.
Niye?
Hala günün başkanı o ya.
Zaman sana bir günü zam verdim.
Ya ver tamam, bir şey demedim.
Günün tamam günün işçisi yaptım. Daha ne istiyorsun? He?
Günlükçüsü orada resim olarak hani ben yokum.
Kemal. Dün yapmadım mı seni müdür olup da günün işçisi yapmadım mı seni dün? Söyle, yapmadım mı seni?
Videoyu kestim şu an.
Yaptım mı yapmadım mı seni?
Ha, yaptım, bırak ya.
Ne oldu şimdi?